Türk tıbbı için bir başarı öyküsü var sırada. 80 üstü yaşta kanser tanısı konan bir hasta başarılı bir kemik iliği nakli operasyonu geçirdi. Bu operasyon ender görünen bir başarı öyküsü, çünkü bu yaştaki bir vaka için kök hücre toplamak imkansıza yakın bir olasılık. Bu başarılı operasyonu gerçekleştiren hekimler ve sağlığına kavuşan hasta yaşadıklarını 24 muhabiri Deniz Zeybe anlattı.
86 yaşındaki Mehmet Naci Erdağ iki Türk hekimin gerçekleştirdiği zorlu operasyon sonrasında yeniden eski sağlığına kavuştu.
Vallahi ben gençleştim. Ciddi söylüyorum.
Omzunun üzerine düşüp hastaneye koştu. 5 çocuk babası Erdağ, aldığı darbe sonrasında oluşan yağ bezesini aldırmayı umuyordu. Ancak yapılan biyopsi neticesinde kanser olduğunu öğrendi.
Başta anlayamadık yani nasıl neticelenir, çekindik de kaldırabilir mi diye. Ama hocalarımız sağ olsunlar o konuda aydınlattılar bizi. Olabileceğini ikna olduk. Biz de kabul ettik.
Bir travma sonrasında yapılan tetkiklerinde multipl miyelom rahatsızlığı tespit edilmiş dış merkezde. Daha sonra tedaviden sonra hastayı bize sevk ettiler ve biz de bu yaşlarda nakil yapmak çok zor ama multipl miyelomda otolog naklinde yeri çok önemli. Bu sebeple hastaya nakil yapmak istedik. Yaptığımız konseydeki tartışmalar neticesinde hastaya nakil yapabileceğimize karar verdik. Hastamız da çok şükür iyi bir şekilde bu süreci atlatmış oldu.
Sağlığına kavuşması için kemik iliği nakli yapılması gerekiyordu. Ancak ileri yaştaki bir hastadan kök hücre toplamak riskliydi. Dünyada bile örneği çok az görülen operasyon için aile riski göze aldı ve 86 yaşındaki Erdağ'dan kök hücre toplanarak nakil işlemi gerçekleştirildi.
Daha önceden hani bunu yapan var mı diye de hani Türkiye'de bir baktık. Hani görülen sonuçlarda bunu bildiren, yayınlayan herhangi bir kişi olmamış. Ancak duyduğumuz kadarıyla da yapılmış. Ancak hani kaç kişi yaptı, ne kadar yaptı açıkçası belirsiz. Muhtemelen hani daha önce belki bir iki kişi daha yapmıştır. Ama çok çok nadir, çok çok nadir. Çünkü 80'in üzerinde kemik iliği nakli yapmak gerçekten zor. Hastaların vücudu, bünyesi kaldırmıyor.
Biraz da duygulandınız.
Tabii. Bir de hekimlerimiz bize karşı gösterdiği samimiyeti, tatlı dili, o bizi zaten kafadan iyi yaptı.
Türk hekimlere güvenen Erdağ gözleri dolarak yaşadığı o süreci anlatsa da şimdi sağlığına kavuştuğu için oldukça sevinçli.